Bu haftanın program konuğu Görey Bayındır, eşi Beril Hanım için hazırlayacağı özel bir akşam yemeği için Elif Tapan'dan yardım istedi. kırk dört Tabak Aşk programına katılmak için internet sayfamızı ziyaret eden izleyicimiz bu özel yemek için Elif Hanım'la birlikte şimdi alışverişe başlıyor.
Merhaba.
Merhabalar Elif Hanım, nasılsınız?
Ya biraz geciktim. Kusura bakma. Berber işleri.
Hiç önemli değil, hiç önemli değil. Nasılsınız?
İyiyim. Gel arabamızı alalım mı?
Tamam. Şimdi biraz geç kaldık. E, Belli de şüphelenmesin. Hemen <laughs> hızlı hızlı.
Ya ben Beril'e tabii şimdi senin adını görünce çok sevindim.
Aha.
Bak liste hazır.
Listemiz hazır galiba.
Şimdi hemen şuradan limon, ondan sonra e, Akdeniz güveci.
Ne yapacağız bugün? Akdeniz güveci.
Evet.
Süper.
Ondan sonra bir de bademli krokan yapacağız.
Bayılır Beril.
Bir de bir salata.
Evet.
Şimdi hemen şuradan salatayı alalım.
Tamam.
Şu bak maskulin salata diyor ya bir üstte.
Ne alalım? Şurada.
Evet ondan.
Tamam.
Ondan sonra bir tane kekik. Şu taze kekikten şurada.
Taze kekik, baharat.
Onun yanındaki, orta, ortadaki.
Evet.
Hı.
Tamam.
<laughs> Ondan sonra e, kabak.
Bak.
Kabak mabak onlar şuradadır. Bakalım.
Kabak, kabak, kabak.
Kabak.
Şurada. Kaç tane?
Heh, iki tane kabak. Domates.
Hı hı.
Ondan sonra bir tane maydanoz. Torbası da alabiliriz.
Torbası alabilir miyiz?
Nasılsa buradan mutfağa götürüyoruz direkt. Ee, biber. Biber ve iki tane biber alalım. Çok kolay bir alışveriş <laughs> oluyor böyle.
Evet, hızlı ve kolay.
Hızlı hızlı. Maydanoz, biber, domates, kabak, limon, salata.
Ama sizin tarifleriniz hep öyle zaten.
Evet, aynen öyle.
Çok pratik.
Kekik. Devam ediyoruz. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Daha küçük boy karidesiniz var mı?
Maalesef efendim, bu karideslerimiz var.
Peki.
Bunlar biraz büyük.
O zaman biz dolmuş bölümüne gidelim. <laughs> Teşekkürler.
Teşekkürler, sağ olun.
Allah'tan dolmuş alternatifleri çok güzel. Şimdi onu dolmuş dolmuş alırız.
Evet.
Ama bu ben bu alışveriş şeklini çok beğendim. Yani at sepete o kadar.
Değil mi?
<laughs> Torba yok, bir şey yok.
<laughs> Hızlı.
Çok hızlı ve kolay oluyor. Şimdi karides. Karides, karides. Bakayım.
Şu sağdakiler, şu sağda üstte galiba Elif Hanım.
Ee,
Şurada solda.
onlar değil. Ha şurada şurada. Tamam. En, en güzeli bu zaten. Bir kutu.
Allah yardım edeyim. Tamam. Başka?
Evet, bir de domates püresi kaldı.
Sırada ne var? Onlar ne tarafta?
Ekmek. Bilmiyorum, herhalde arkamızda.
Tamam.
Gel dönelim.
Öyle.
Şimdi ekmek alacağız.
Domates
Bak ekmekler karşıda. Karşıya gidelim.
karşıda. Tamam.
Şurada görüyorum sanki.
Şuradan bir tane tost ekmeği alalım.
Hangisi?
Tost düzlerinden al.
Düz, normal. Tamam.
Ben o şimdi karidesin üstüne genelde peynir falan koyuyorlar ya.
Aha. Evet.
Halbuki bu ekmek çok daha güzel oluyor. Hem kıtır kıtır oluyor.
Onların içlerini böyle ufalayacağız herhalde.
Evet, ufalayacağız onları.
Süper.
Şimdi bir de şu kuru yemiş bölümüne gidelim.
Tamam. Şimdi fıstıklar.
Şimdi badem alacağız.
Badem.
Krokan yapacağız ya. Yeterli. Teşekkürler.
Tamam.
Teşekkürler. Bu kadar bugün. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Tamam.
Tamam mıyız?
Şimdi mutfağımıza dönebiliriz.
Tamam, peki.
Merhaba. kırk dört Tabak Aşk'ta bu hafta yine Makro Center'dayız. Bu hafta özel bir konuğum var. Görey, benim güzel asistanım Beril'in eşi. Facebook'tan e, katılarak programa hem bana hem eşine güzel bir sürpriz yapmış oldu.
Evet.
Evet Görey, ben seni tanıyorum ama e, evet, seyircilerimiz de seni birazcık tanısın.
Teşekkür ederim. Siz de kabul ettiniz bu e, çağrımı. E, ismim Görey. E, ticaretle uğraşıyorum. E, yaklaşık beş senedir Beril'le tanışıyoruz. Bir senedir de evliyiz.
Biliyorum, ben düğününüze gelmiştim zaten.
Evet. Evet.
<laughs>
E, bu, bu hafta da do- bizim yıl dönümümüz. Zaten aslında o yüzden, o yüzden biraz da e, hani bunun olduğunu bildiğim için, e, programa başladığınızı bildiğim için bir şansımı deneyeyim dedim.
Ya bir sene nasıl geçti? Evet. Evet.
Belki tutar diye.
Çok güzel oldu. Ben görünce çok memnun oldum.
Siz de sağ olun, kırmadınız.
Evet, ona da güzel bir sürpriz olacak.
İnşallah çok güzel bir sürpriz olacak.
Ee, sen şef olmak istiyorum falan diye bu kadar iddialı olunca ben de dedim sana bir ceket giydirelim ama şef benim, sen su şefsin.
Tamam.
Yani alt şef demek oluyor.
Tamam.
Ben şey düşündüm bugün, bir e, çok güzel değişik bir karides güveç.
Tamam.
Alışılmış karides güveçlerden biraz daha farklı, daha fazla sebze var içerisinde.
Hı hı.
Zaten ben Akdeniz güveci koydum adını o yüzden.
Hı hı.
Programın ilk yemeği ana yemek olarak sunulacak. Akdeniz güveci. Gerekli malzemeler: bir kilo taze karides veya yarım kilo donmuş karides, yetmiş beş mililitre zeytinyağı, dört diş sarımsak, dört adet orta boy domates, iki adet orta boy kabak, iki kırmızı çarliston biber, iki yemek kaşığı domates püresi, iki yemek kaşığı un, yetmiş beş mililitre kırmızı veya beyaz şarap, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir iki dilim ekmek içi, bir tatlı kaşığı taze veya kuru kekik.
Beril'in sevdiğini bildiğim için bademli krokan yaptıracağım sana.
Evet, çok sever.
Ee, bir de güzel bir salata. Bu karidesin yanına yakacak avokadolu, biraz çekirdekli güzel bir salata yapacağız.
Tamam.
Sonra e, bir koşu eve gidip hazırlayacağız hepsini.
İnşallah.
Şimdi kabağı şeritli olarak soyuyoruz. Şeritli, aynen öyle. Bir soy bir soyma şeklinde gidecek. Bu kabak büyük, belki bir tanesi bile yetebilir bize.
Biraz
Evet, aslında bu, bugün ben senin sous şefin olacağım gibi <laughs> görünüyor. Yemek yaparken insanın yaptığı işte konsantre olması çok önemli.
Şöyle.
Ee, hem kesme hazırlık aşamalarını hem yemeği ocakta karıştırırken, yani kafan orada değilse tuzu koydum mu biberini koymadım mı onu bile insan unutabiliyor.
Doğru.
O yüzden yemek e, konsantre olmayı gerektiren bir şey. Evet. Kabaklar gayet güzel oldu. Onları buraya alalım. Evet, şimdi geldik bibere.
Tamam.
Bunun başını kesip çekirdeksiz olarak gene kabağa yakın büyüklükte doğruyorsun.
Tamam.
Aynı kaba koyabiliriz daha sonra.
Tamam.
Evet, kırk dört tabak aşkta yemekleri beyler hazırlıyor. <laughs> Ve aslında su şef bugün benim, yani şef görev demek daha doğru olacaktı. <laughs> Ee, yemekleri beyler hazırlıyor ve daha sonra sevgililerine, eşlerine sürpriz hazırlıyoruz. Güzel romantik bir sofra kurup e, beylerin hazırladığı bu güzel yemekleri sunuyoruz, değil mi?
Evet.
Şimdi buradaki malzemelerimiz zaten kabak, e, biber, karides, sarımsak, biraz un, domates püresi kullanacağız. En son üstüne de şimdi böyle bazen peynir falan konuyor ama ben peyniri koymayı açıkçası sevmiyorum.
Hı hı. Evet.
Yakıştırmıyorum deniz mahsullerinin üstüne böyle erimiş peynirleri falan. Ee, ekmek içiyle üst yapacağız.
Hı.
Bunu ben toz haline getirdim az önce sen ceketini giyerken vakit kaybetmeyelim diye.
O değişik. Hı hı.
Ee, biraz kekikle veya maydanozla karıştırıp az zeytinyağıyla karıştırıp üstüne bunu serpeceğiz.
Hı hı.
Çok böyle kıtır ve e, lezzetli bir mm, topping oluyor. Üst, üst parça oluyor.
Hı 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 hı.
Bazen Türkçe kelimeler eksik kalıyor şeyde, yemek terminolojisinde.
Evet.
Domatesleri de. Şimdi ben bunların kabuklarını da soydum az önce.
Hı hı.
Kabuklarını soyuyoruz.
Hı hı.
Ee, şimdi ortadan ikiye keseceğiz ama böyle bu şekilde ortadan.
Hı hı. Bir tane siz gösterirsiniz.
Çekirdeklerini, evet, çekirdekleri boşaltmak için en iyi formu budur.
Hı hı.
Böyle yaptıktan sonra, çünkü çekirdek istemiyoruz bunun içinde. Bazı yemekte bu çekirdeği, suyu çok iyi oluyor ama bunda sadece etini kullanmak istiyoruz domatesin.
Hı hı.
Bu kadar.
Yemek yapma işinin en zevkli kısmı bu.
<laughs> Değil mi?
Kesme doğrama işi. <laughs> Evet.
Ama hızlı yemek yapmak için mesela bu hazırlığı yapacak biri varsa tabii çok daha çabuk oluyor işler.
Tabii.
Ee, ilk başta bunları pişireceğiz. Domatesi sonra ekleyeceğiz.
Hı hı.
O fırına gireceğiz zaman.
Tamam. Ee, hop.
Evet. Sen şimdi onları doğra. Ben sana bunu keseyim.
Bu işin zo- zor kısmıymış.
Şimdi domatesi buraya koyuyorsun.
Tamam. Şöyle yapayım.
Bu tahtalar böyle kaymasın diye altına bazen kağıt havlu falan da konabilir.
Hı hı.
Şimdi bazen burası kaygan biraz. Sen gerçi güzel kaydırmadan yaptın.
Elimden geleni yaptım. Tamam.
Tamam, şimdi bunu böyle bırakalım.
Tamam.
Tavayı koyduk. Oraya biraz yağ koyacağız. Koy biraz, ben sana dur diyene kadar. Dök istersen yarısını falan koy aşağı yukarı.
Tamam.
Evet, tava kaplansın şöyle. Ondan sonra sarımsakları koyuyorsun.
Bunları da koyuyoruz.
Tamam.
Bunları bir dört beş dakika pişireceğiz. Şimdi buna biraz pul biber ekleyelim. Pul biber çok yakışıyor. İstersen biraz daha koy, biraz da tuz koy.
Birazcık daha koyalım. O ne kadar? O da bir tutam mıdır?
İşte onu da tutan. <laughs> Aslında şu tutam, e, şu fiske.
<laughs> Açların. Hı hı. Hmm.
Yani tutam daha büyük bir şey.
Aslında daha üç parmak, yani böyle daha böyle şöyle.
Tutam daha büyük bir şey. Fiske bu ama yani artık işte ben kaşık maşık yazıyorum genellikle.
Hmm.
Tuz biraz göz kararı konuyor aslında.
Hiç bilmiyordum onu.
Yani yemek yapmayı biraz bilen bir kıvamını ayarlar.
Şimdi
Evet, en önemli bölüm. Bir aşçının yapması gereken şey yaptığı şeyin tadına bakmak tabii.
biraz daha tuz olabilir.
Tamam. Biber nasıl?
Bir, bir- belki bir tuz, bir neydi? Fiske. Bir biber.
Fiske büyük, tutam küçük. <laughs> Domatesleri ekliyorsun içine. Domatesleri pişirmedik.
Tamam.
Onlar çünkü fırında yirmi yirmi beş dakika fırında pişeceği için domatesler fırında pişerken eriyecek neredeyse içinde.
Hı hı. Evet.
Onu bir karıştırıyoruz. En son karideslerimizi ekleyeceğiz.
Böyle bile baş başına bir yemek oldu sanki.
<laughs> Değil mi?
Elif Hanım. Vallahi.
Şey, raw, raw akımına uygun aslında.
Evet.
<laughs>
Bunu su koyup ağız, kapağını kapatsak kabak yemeği olacak.
Kabak yemeği olacak. <laughs> Şimdi karidesleri de at. Bu donmuş karidesler çok e, hayat kurtarıyor. Çünkü her zaman tazesi bulunmuyor.
Evet.
Bir de tabii bunun iyiliği hazır ayıklanmış tertemiz. Güzelce karıştırıyoruz bunu da. Şimdi bunları bu şekilde koyacaksın.
Tamam.
Üçünün içine. Sonra üstünün bu güzel şeyini hazırlayacağız. Ekmekli karışımını.
Ne kadar doldurayım Elif Hanım? Yani bir...
Doldur, üçüne pay et işte.
Aa,
Üçüne tam gelecek bence o. Mesela biraz da buna koy, biraz ona koy. Kalanını da paylaştırırız.
tamam.
Evet.
Tamam.
Şimdi şunu koyayım oraya. Ee, burada şimdi ekmekleri koyuyoruz.
Hı hı.
Çok az zeytinyağı koy, koyalım bunun içine. Evet. Tamam, o kadar yeter. Ondan sonra şu kekiklerden koyacağız.
Hı hı.
Maydanoz da olabilir, kekik de olabilir.
Tamam.
Bunları bak ayıklamak için şey daha kolay. Böyle geriye doğru çektiğin zaman o zaman kolay soyuluyor.
Tamam.
Bu taze kekiğin kokusu da başka türlü oluyor. Ben de birazcık maydanoz koydum sana onun içine. Taze otlar nereye girse çok güzel aroma veriyor. Bu da kolay kesmenin bir yolu. Yani bıçakla yapmak yerine şöyle.
Ya bu da taze taze güzel koktu.
Hı?
Bu da güzel koktu. Maydanoz da.
Evet. Taze otların hepsi öyle. Dereotu, fesleğen, değil mi? Ne koysa
Mesela fesleğen de konur mu buna?
konur tabii ki.
Tatlı olaraksa bademli krokan yapacaklar. Gerekli malzemeler yüz elli gram toz şeker, elli mililitre su, yüz otuz beş gram tuzsuz badem.
Şimdi geldik bademli krokana.
Krokanlarda.
Aslında bu da çok kolay. Burada ölçümüz önemli.
Hı hı.
Şimdi e, şeker ve e, şey su koyacağız.
Sadece şeker ve badem mi?
Sonra o karamel haline geldiği zaman bademleri atacağız içine.
Tamam.
Bunda da e, mesela yüz elli gram şekerse elli mililitre su gibi. üçe bir yani. Hani diyelim bu bardakla yapıyoruz. Ben bir tane sana ölçeyim vereyim. Bu bardak aşağı yukarı yüz elli gram vardır aslında. Bunu koyabiliriz. Tamam. Şimdi bu karamelin özelliği şöyle. Karıştırmıyoruz karameli.
Tamam.
Karamel sadece şöyle ara sıra şöyle şöyle yaparak yapılır. Yoksa kesilir. Şimdi ona badem koyacağız.
Hı hı.
Bu bademleri e, içine atacağız.
Direkt içine mi?
Ama bademleri e, şimdi ben önceden hazırlayıp getirdim. Burada vakit kaybetmeyelim diye.
Hı hı.
Tuzsuz badem bunlar. Tuzsuz bademleri kaynar suya koyuyoruz. Biraz bekliyor. Kabukları yumuşuyor. Sonra alıyoruz. Şöyle.
Kabuklarını soymak biraz zor ama suya atınca kolaylaşıyor herhalde.
Evet aslında şöyle yapınca çıkar ama az beklerse tepesinden e, soymak gerekiyor.
Hı hı. Sonunda oldu galiba.
Evet.
Elif Hanım. Şimdi bademleri mi atacağız?
Atacağız bir dakika. Şöyle bir karıştırayım. Köpüğü sönsün. Kokusu da güzel. Evet, şimdi atabilirsin bademi.
Tamam mıyız?
El dikkat et, eline sı- sıçrattırma. Çünkü bu bir de hemen çabuk sertleşen bir şey. Olur olmaz e, hızlı hareket etmek gerekiyor. At hepsini.
Evet.
Evet. Şimdi bunu sana yaptırmadım çünkü bu biraz yani ikinci sefer falan yapılacak bir şey. Bak bir tane göstereyim.
İkinci seviye diyorsunuz.
<laughs> Evet. Bir kere gördüm yapabileceğim bir şey. Şimdi koy sen de. Evet. Artık toplanıp eve doğru gidebiliriz.
Evet.
Çünkü bu yolda zaten istediğim şeye gelecek.
Evet. Az vaktimiz kaldı. Tamamdır.
Tamam.
Okey.
Evet.
Evet.
Evde buluşmak üzere.
Sonra mutfak şu tarafta.
Mutfak, sen onları bana ver.
Ben şu üzerime yağ döktüğüm gömleği bir değiştireyim.
Evet, tamam. Mutfakta buluşalım.
Hemen geliyorum.
Ben bir malzemeler bakayım orada, tamam.
Tamam peki.
Ha, evet, vallahi çok güzel şeyler var.
Bulabiliriz mi Elif Hanım?
Bayağı güzel. Ya ben şunları beğendim ama bunları kullanalım mı?
Tamam. Olur tamam, bunları kullanalım.
Tamam. O zaman şuradan alalım.
Çiçekler için
Çiçekleri. Şunlara koysak nasıl olur?
olur. Tamam.
Deneyelim bakalım o zaman.
Tamam.
Şimdi bak şey yapıyorum ben. İstersen deneyelim. Şu bardağın içine sokalım bunu.
Olur.
Al bak sen yap. Tor torbasından çıkaralım. İyi ki de varmış bu çiçekler burada. Kaçta gelecek? Yakalanmayalım da.
Yok. Az kaldı.
Ee, sofrayı nerede kuralım? Salonda mı? Burada mı?
Ee, bak kahvaltıyı burada ediyoruz.
Nerede yiyorsunuz normalde?
Yemekleri genelde içeride yiyoruz.
Evet, bir de bu özel bir şey şimdi bir de değil mi?
O zaman e, özel bir gün iç- içeride olsa daha iyi olur.
Tamam. O, o zaman şimdi taşıyalım içeriye.
Tamam.
O arada şunları da fırına atarız. Hazırlanana kadar ısınırlar.
Salatayı
Salatayı en son yapalım istersen.
tamam, okey. Evet.
Evet, ay çok güzel olacak.
İnşallah.
Nasıl oturuyorsunuz normalde?
Ee, Beril öyle genelde oturur. Ben de böyle oturuyorum.
Tamam. O zaman peki ortadakini kaldırmakla başla sen.
Tamam.
Normalde nasıl yapıyorsunuz sofrayı? Sen değil de benim mi kuruyor daha ziyade?
Daha çok Beril kuruyor. <laughs> Siz o konuda yardımcı olursanız daha iyi olur.
Neler kullanıyorsunuz? Evet. Şu alta onları koyalım. Yani şimdi mesela burada güzel örtüsüz kullanalım dedik. Öyle olunca ortaya bir şey koymadan daha zarif bir görüntü olabilir.
Tamam.
Şimdi salatamız olduğu için salata kasesini tabii yine koyuyoruz.
Hı hı. Sağ sol fark ediyor mu?
Sol tabii ki.
Sol.
Bardaklar, kadehler sağda.
Hı hı.
Kadehleri sağ tarafa alıyorsun.
Şöyle.
Çatal bıçağı koyalım. Şimdi tek yemeğimiz var. Onun için tek çatal bıçak yeterli.
Peçete nasıl yapacağız?
Peçeteyi de şu mor salkımları demin onun için girerken çok beğendim. Ee, peçete de çok güzel uydular. Şöyle yapsak diyorum. Bir sürü şekilde konabilir tabii de. Hani katlayıp buraya da konur falan ama şimdi daha böyle esprili bir şey yapalım.
Hı hı. Hı hı. Biraz daha romantik bir şey.
Evet, şunu mesela etrafına sarabilirsin. Yani bu sofra kurarken bence en önemli şey aklına gelen bir takım şeyleri o anda değerlendirip kullanmak. Bak çok güzel oluyor bunlar. Şimdi mesela iki yemek varsa çatal bıçaklar ona göre konur. İki yemek varsa iki çatal bıçak.
Hı hı.
Çorba varsa çatal bıçak, kaşık.
Hı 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 hı.
Yemeğin sırasına göre diziyoruz ama bize tek yemek olduğu için dediğim gibi tek çatal bıçak yeterli.
Tamam.
Şimdi şu unları da dağıtalım ortaya. İçerideki malzemeleri getirelim o zaman.
Tamam okey.
Konuğumuz eşi için son olarak mevsim yeşilliklerinden oluşan bir salata yapacak. Gerekli malzemeler: bir paket karışık salata malzemesi, iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı balzamik sirke.
Sen salatayı çok gözünde büyüttün ama aslında o kadar büyütecek bir şey yok.
Tamam.
Hemen bak oluverecek.
Tamam.
Sen bunu yıkayıver.
Okey.
Ben de avokadoyu keseyim. Nasıl salata bitti mi şimdi? Hı.
Aha, tamam.
Bak avokadoyu kabuğunu soydum.
Yıkadım şimdi. Tamam.
Ondan sonra şöyle iki tarafından bunu kesiyoruz.
Hı hı.
Aslında kabuklu olsa daha kolay yapmak bunu ama sonra kabuğunu çıkarmak daha zor oluyor. Şöyle. Sonra çekirdeği de çıkarıyoruz. Ve bunu dilimleyeceğiz. Bunu da orada biraz balzamikle zeytinyağı karıştırmıştık. Ee, elle toplanmış ilk hasat zeytinden.
Tamam. Salataya yakışacak diyorsunuz.
Çok güzel. Tabii canım, salata için mükemmel. Biraz da balzamik sirke var. Yani salata dediğin işte bu bitti yani. Hiç böyle atla deve ver bir şey.
Evet, çok kısaymış hakikaten.
Herhalde beni görünce çok şaşıracak.
Kesin.
Yani yemekten ziyade benim <laughs> olmama şaşıracak bence.
Yani yemeği tahmin, bir şekilde tahmin etse özel gündür diye ama sizi hayatta tahmin edemez.
Değil mi? <laughs> Evet. Tamam o zaman. Şimdi bunu, hadi bunu da alıp gidelim içeriye sofraya.
Tamamdır. Sofraya. Tamam. Evet, Elif Hanım az kaldı.
Evet.
Beni heyecan bastı.
<laughs> Bastı değil mi?
<laughs> Mumları yakalım.
Mumları da istersen.
Tamam.
Böyle gelmek üzere. Bence ben saklanayım.
Sigara içmiyoruz ama mumlar için her zaman tabii kibrit bulundurmak lazım.
Ha. Bence ben mutfağa gideyim. Beril önce masayı görsün.
Tamam. Sizi sonra mı görsün?
Evet, ben sonra görsün.
Tamam, çok şaşıracak zaten.
<laughs>
Selam, ben geldim.
Ne haber aşkım?
İyiyim, bittim. Çok yoruldum bugün.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, Elif Hanım'ın işleri vardı. Onlarla uğraştım. Koşturdum.
Hı, ne var? Bir şey var sende.
Yok bir şey.
Var var.
Yok yok gel.
Var.
Ha yok bir şey vallahi.
Ben anlamaz mıyım?
<laughs> Yok yok vallahi gel.
Kaçmaz.
Gel.
Ne oldu?
Gel.
Aşkım sen bana yemek mi yaptın?
Evet. Sen unuttun bugünü tabii.
<laughs> Ya, hayır.
Ya. Yıl, yıl, yıl dönümü haftası.
Ha, bir dakika. Neydi bugün bir dakika.
<laughs> Yıl dönümü haftası şerefine.
Ay aşkım. Ben tekrar bir A V M'ye gidip geleyim. <laughs>
Hayır hayır gel. Sen böyle otur. Elif Hanım'ın kitabından yaptım. Bugün özel.
E ne peki bu böyle keke benziyor?
Akdeniz güveci, e, avokadolu salata
Ekmekli mekmekli. Ay aşkım çok açım hadi.
ve badem krokan. Seni şöyle alayım o zaman.
Hadi oturalım.
Gel.
Çok güzel gözüküyor. Ay efendim çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Bugüne özel.
Çok mersi.
Şöyle. Aslında bir sürpriz daha var ama.
Anne hediye mi aldın?
Hayır canım.
<laughs>
Bir sürpriz daha var.
Elif Hanım da buradaymış.
Evet, o da ikinci sürprizdi.
<laughs>
<laughs>
Asıl sürpriz yani hem bana yaptı göre hem sana yaptı biliyorsun.
Ay çok teşekkür
Evet.
Görünce ondan sonra dedim süper yani.
ederim. Nasıl aradın? Nereden buldun telefonunu Elif Hanım'ın?
İşte Elif Hanım programına Facebook'tan başvurdum ben de.
İnanmıyorum.
Evet.
Evet.
Ay çok teşekkür ederim.
Tek, tek becerikli sen misin? Bak kocan da senin kadar becerikli.
Ay uğraştırdın Elif Hanım.
<laughs>
<laughs> Ay çok teşekkür ederim. Gerçekten bu yaptığınız için, emekleriniz için çok teşekkür ederim.
Sana, sana güzel bir sürpriz olmuş oldu böylece.
Evet, olmaz mı?
Evet. <laughs> Siz şimdi güzel romantik yemeğinizi baş başa bırakıyorum. Ben gidiyorum.
Peki.
Sonra yalnız raporu bekliyorum.
Tamam.
Bak krokanı yaptığı belli olsun diye kırmadık bile.
<laughs>
Onu demin gösterdim mi bilmiyorum da.
Evet, inanılmaz lezzetli gözüküyor.
<laughs>
Çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Evet, kırk dört Tabak Aşk bu hafta Beril'le Göre'yle beraberdik. Haftaya başka romantik bir çiftle, başka bir evde e, güzel sofralar kuracağız. Siz de sevdiğinize sürpriz hazırlamak için bize ulaşın.